Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Squad Busters'ta yeni sezon başladı. İsmi Canavar Çılgınlığı. İşte ben bayağı bir ilerledim. 6'ya doğru ilerliyorum. Ama işin en güzel kısmı 20'ye geldiğinizde zebani şifacı kostümü alıyorsunuz. O kostümü alıyorsunuz. Aynı şey gibi. Colette'in Trix Colette kostümü var ya, ona benzemiş biraz. Onun şifacı versiyonu. Şurada göstereyim. İşte şu kostüm. Varsayılanın altında var ya, o kostüm işte. 20. kademeye geldiğinizde bunu alacaksınız. Şu alt taraf işte şeyi aldığınız zaman, Süper Pass'i aldığınızda açılıyor orası. Üstteki de ücretsiz kısım. Üst kısım ücretsiz, alt kısımda Süper Pass kısmı oluyor. Bu arada Roblox Adopt Me'de de oynuyorsanız orada da o yeni gelen peti almayı ve diğer yeni peti de almak istiyorsanız, eğer düşünüyorsanız almayı da, onu da almaya çalışın. Çünkü bitecek. Bir gün sonra bitecek çünkü. Yani bugünden sonra bitecek. Belki gerçi saat oluyor ya. Saat oluyor ya. O saate kadar yetiştirebilirseniz alabilirsiniz. O yeni kostümü de. İki yeni kostümünüz olur böylelikle. İki yeni petiniz olur. Kostüm nereden çıktı? Pet işte. Diğer videoda da söylediğim gibi Trix Colette gelecek 2025 yılında. Frank açıklamış yazı olarak sadece.
Sadece yazı olarak. Yani Trix Colette'in resmi yok. Sadece yazı olarak var. 50 liraya satılacak. Onu da söyleyeyim tekrardan. Eğer unutanınız varsa onu da söylemek istedim şimdi gene. Ben alacağım ama. Almaya çalışacağım. Çünkü o fırsat bir daha gelmeyecek. Yani şimdi gelecek mesela. Şimdi almanız gerekiyor. Örnek verdim. Yani bugün gelmeyecek. Yeni yılda gelecek. Ben sadece örnek olarak söyledim şimdi. Bilmiyorum kaç gün sürer, kaç gün içinde gider bilmiyorum. Ama mücevherle elmasta satılmayacak. Frank öyle demiş çünkü. Sadece para karşılığında satılacakmış. Kankam da öyle söylemişti. Ben de ilk duyduğumda şaşırmıştım. Şu canavar kutusu gelsin. Gel. Arkadan da adam saldırıyor ya. Fırsatçıya bak. Dynamike hadi dostum. Brawl Stars'ta rakiplerde hiç Dynamike'ı sevmiyorum. Çok kötü oluyor çünkü. Adamlar ustalık üstüne ustalık kasıyor ya. Yani profesyonel oynuyorsanız eğer Dynamike'ın atışlarından rahat rahat kaçabilirsiniz. Ama henüz usta değilseniz kurtulamıyorsunuz. Dynamike'ın atışları yeniyor.
O da kötü bir şey işte. Ah be, az kalmış. 20 bileti almama az kaldı. Gerçi daha bunu biriktireceğim. 200 biletim var daha. Bir de şuradan kare kodu okutup siz de bu ödülleri alabilirsiniz. Şurada göstereceğim şimdi. Doğru duydunuz. Tüm Supercell içerik üreticileri aşağıdaki ödülleri veriyor diyor. 50 bebek tüccar, korkunç tüccar kostümü, 300 tarz bilet. İşte burada gösteriyor. Şu hashtag'i yazıyorsunuz. İstiyorsanız da buradan kare kod oluyor. Kare kodu da okutup işte şunu alabiliyorsunuz. Şunları. Tüccarı alıyorsunuz. Kostümü, 300 tarz bileti gösterdiğim gibi. Onları alabiliyorsunuz. O kare kodu okuttuktan sonra bir link çıkıyor. O linki de tıkladığınızda o Squad Busters'a atıyor sizi. Oradan da Squad Busters şey yapıyorsunuz. Açılıyor ya. Oradan da ödülü al diye bir seçenek çıkıyor. Evet'e tıkladığınızda direkt otomatikman size hediyenizi veriyor. Neyse. Video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bay bay. Ve kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Bol bol like atmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere.